Selamlar sevgili dostlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber en çok kazandıran hisse senedi nasıl bulunur? Bunu inceleyeceğiz. Beraber analiz edeceğiz. Umarım faydalı bir video olur diyorum şimdiden. Ee, iyi bir yatırım için iyi bir araştırma yapmamız gerekli. Bunu öncelikle hepimiz biliyoruz artık. Bu işin başı buradan geçiyor. Ee, iyi bir araştırma için de işi bilenlerden, güvendiğimiz kişilerden eğitim almamız gerekiyor. Ve tabi bu işin sonunda tecrübe sahibi olmamız ve de en önemlisi sabırlı olmamız gerekiyor. Psikolojimizi ayarlamamız gerekiyor. Sizin de bildiğiniz üzere borsa orta uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Sürekli ekran takip etmek hem sizi akıl hastası yapar gerçekten, hem de hayat kalitenizi ve verimi düşürür. Öncelikle borsayı bu şekilde düşünmek lazım. Ee, bunu da söylemeden edemeyeceğim. Kısa vadeli yatırım aracıysa Forex'tir. Forex'te işlem hacmi dünya ticaret hacminin elli katından fazladır. Ve kuruluş amaçlarından biri de budur. Kısa süreli işlemlerle ticaret sağlamak ve parayı döndürmek. Tepkiler de kısa vadeli olur, aynı buna orantılı olarak ve kısa vadede para kazanabilirsiniz ve tabii para kaybedebilirsiniz. Ama dediğim gibi anlık işlemleri yapmak istiyorsanız, bunu seviyorsanız forex bunun için yapılmış zaten. Borsadaki asıl amacımız yatırım. Yani dediğim gibi tepkiler kısa vadede oluyor Forex'te. Borsada sabırla stratejinizi oluşturup beklemek gerekiyor. Yani eğer siz ben günlükçüyüm veya eğer ekran takip etmeyi seviyorum, on dakikada beş yüz lira bin lira kazanmayı seviyorum diyorsanız forex sizin için biçilmiş bir kaptan. Ee, biliyorsunuz ben Twitter ve Telegram'da da forex işlemlerimi canlı canlı paylaşıyorum. Ee, beş bin doları on bin dolar yapma hedefim var. Böyle bir challenge yapıyorum. Ve neredeyse yolun yarısına ulaştık. altı bin küsürlerdeyiz. Ee, takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda forex ile ilgili bilgi almak, hesap açma konusunda da yardım isterseniz bana Twitter direkt D M yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ilk etapta analiz yaparken sektör analiziyle başlamamız gerekiyor. Sektörü incelememiz gerekiyor. Ee, yakın zamanda bu sektör analiziyle ilgili de bir video çekeceğim. O video bu iş, bu bunun üstüne tam oturacak. Her şey kafanızda da oturacak böylelikle. Ee, bundan sonra sektör ortalamalarına göre seçim yapıp almayı düşündükleri şirketin finansal durumunu incelemek gerekiyor. Ee, ayrıca şirketin gelişimi, yenilikler ve yapılacak olan yatırımlar da yine bu analiz kapsamında incelenmekte. Bu analiz ve incelemelerin tamamı araştırma sürecimizi oluşturmaktadır. Ee, rasyolar incelendikten sonra takas ve teknik analiz konusuna yöneliyoruz ki bu da çok çok önemli. Ee, takas analizi yapılmalı. Ee, yani takas analizinde de baktığımız şey aslında malın toplu olması ya da birileri tarafından toplanıyor olması.
Senetin günlük haftalık grafiği incelenmeli ve en önemlisi endeksin hareketleri ve de yönü analiz edilmelidir. Ee, videoyu sonuna kadar izlerseniz adım adım hepsini anlatacağım. Ee, bu videonun sonunda kendinize bir şeyler katmış olacaksınız. Buna eminim. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi sektör seçimine gelirsek. Son üç beş senedeki sektörlerin ortalamalarına bakıp seçim yapmak gerekli. Mesela nasıl? Örnek olarak e, şu anki konjonktürde, yani Eylül iki bin yirmide gayrimenkul yatırım ortaklıkları, çimento ve teknoloji sektörleri göz önünde. E, Bu seneki şeye bakalım. Bu ayki e, hareketlerine bakalım. Hepsi gayet e, önde. Yani mesela şu an için banka endeksi geride e, eski ortalamalarına göre. Ama gördüğünüz üzere teknoloji endeksi, biz teknoloji endeksi bakın e, dirençleri kıra kıra ilerliyor. Burada da benim analizim vardı. Yaklaşık bir ay önce yaptım. üç dört hafta önce yaptığım bir analiz de burada duruyor. Yani aynı zamanda şirketin takip ettiğimiz gibi sektörün de rasyolarını takip edip seçim yapmamız gerekmekte. Ee, sektörün fiyat kazanç oranı ne? Ee, piyasa defter oranı nasıl? Ee, sektörün karlılık durumu nasıl? Ee, sektördeki şirketler batık mı? Bunların hepsini sektör analiziyle öğreniyoruz. Bununla ilgili bir video çekeceğimi söylemiştim zaten. Bundan sonra şirket analizine geçiyoruz. Burada da baktığımız iki tane çok önemli değer var. Bu değerleri, bu değerler bize yol gösteriyor. Ee, senetin ucuz olup olmadığı ile ilgili. Fiyat kazanç oranı F bölü K şeklinde kesinlikle görmüşsünüzdür. Aynı zamanda P D bölü D D oranı, piyasa değeri bölü defter değeri oranı oluyor bu da. Arasında bir ilişki var. Ee, bu hisse senetlerin hesaplanmasında da oldukça önemli. Hisse fiyatının hisse başı kar bölümüyle hesaplan-, hesaplanıyor fiyat kazanç oranı. Ee, bunu hesaplayan uygulamalar var, siteler var. Bunu e, bakmamıza gerek yok. Zaten birazdan örnekte göstereceğim. P D D D oranı az önce söylemiştik. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı. Şirket değerlemelerinde kullanılırken piyasa değeri defter değeri oranı olarak açıklanmakta. Bir hisse senedinin piyasa fiyatıyla muhasebe değerinin karşılaştırılması için bu oran kullanılmaktadır. Yani defter değeri olarak ifade edilen husus, işletmenin sahip olduğu varlıklarla borçları arasındaki farktır. Bakın altını çiziyorum. Sahip olduğu varlıklarla borçları arasındaki fark. Yani şirketin karlılığı aslında bir nevi. İşletme varlıkları ise bilanço tablosundaki aktifleri işaret etmektedir. Pasifler ise işletme kaynaklarını belirtmektedir.
Bu oranlama işleminin yapılması hisse senedinin ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu gösteriyor bize. Düşük oranlı olması durumunda yatırım yapılmaya müsaittir. Düşük orandan kastımız şu. Burada bakın çok önemli bir nokta var. Birazdan örneklerle göstereceğim. Ee, bazı sektörlerin hepsinin e, F K veya P D D D oranı yüksek olduğu için şirketin de e, bu rasyoları yüksek olabiliyor. Eskiden kalma çok yanlış bir algı var. E, birden e, düşükse ucuz, birden pahalıysa şirket pahalıdır gibi bir algı var. Bu tamamen yanlış. Ee, biz bu analizi yaparken sektörün ortalamasına bakmamız gerekiyor. Sektörün ortalamasına göre düşük mü, yüksek mi? Ne kadar düşük, ne kadar yüksek? Buna bakarak yorum yapabiliyoruz. Ama e, P D bölü D D oranı birin altındaysa işletmenin net varlıklarından çok daha düşük bir seviyede değerlendiğini görebiliriz. Şu an mesela açın, açalım birazdan bakalım banka sektörüne. E, muhtemelen çoğunda bu durum söz konusu olacak. E, yani dediğim gibi her sektörde farklı analizlerin yapımı da gerek gerekiyor. Şimdi bakalım. Ben Hektaş'ı seçmiştim. Hektaş'ı bir analiz edelim beraber. E, F K ve D D oranına, P D D D oranına bakalım. Sektör ortalaması e, Hektaş kimya, petrol ve kauçuk plastik sektöründe. E, sektörün ortalaması on dört kırk beş. Hektaş'ın fiyat karlılık oranı ise sekiz virgül doksan dört. Yani sektöre göre yaklaşık olarak yüzde otuz sekiz oranında düşük kalmış. P D D D oranı ise Hektaş'ın bir seksen bir, sektörün ise iki sıfır bir. Bu da sektöre göre e, eksi on, eksi yüzde on düşük kalmış diyebiliriz. Yani buradan nasıl bir yorum yapabiliriz? Hektaş e, senedi minimum olarak yüzde on düşük sektöre göre. E, fiyat karlılığa bakarsaksa yüzde kırk düşük. Yani aslında bu bize şu yorumu yaptırabiliyor. Hektaş e, muadillerine göre ucuz kalmış bir senet diyebiliriz. Aynı zamanda buradan diğer bilanço verilerine de bakıp e, sektör ortalamasına göre kıyaslamamız gerekiyor aslında. En basit şey bu. E, sektöründen geride kaldıysa bir hareket yapmalıdır yorumunu yapabiliriz. Mesela sektör bakalım. E, banka sektörüne bakalım sizlerle beraber. Şuradan bakalım. Evet bakın. Ee, şu an için garantiyle başlayalım. Çünkü garanti biliyorsunuz e, endekste çok etkiliyor. Garantinin P D D D oranı sıfır elli bir. Yani ee, doğru söylüyoruz değil mi? Evet. Yani birin altında ve bakın ne kadar ucuz kalmış. İş C T R'nin sıfır otuz yedi. Ee, yani aslında buradan bankacılık sektörünün hareketini görebiliyoruz. Ee, dediğim gibi ben e, açıklama kısmına bunların hepsini zaten ekleyeceğim. Ee, faydalı olacağını düşünüyorum. Yani buradan aslında bizim asıl yaptığımız iş e, kasasında yüz bin lira olan bir şirketi e, beş yüz liraya almak oluyor aslında. Böyle bir imkan sağlıyor bize borsa. E, çünkü e, yapmamız gereken tek şey bilançoları ve rasyoları takip etmek. Az önce bahsettiğim hesaplamalarla biraz da sabırlı olarak e, araştırmamızın ilk aşamasını tamamlamış oluyoruz. Hemen tekrar edelim. E, ne dedik? E, P D D D ve F K oranı sektörüne göre düşük olmalı. E, öncelikle tabii sektör analizi yapıyoruz. Sektörü kıyaslıyoruz. Sektör gelecek vaat ediyor mu? E, sektörün önü açık mı? Yani mesela burada teknoloji endeksinin öne çıkmasının sebebi bu. Ve her hafta içinden birinin e, sert hareketler yapmasının sebebi bu. Yani aslında ilk sektör analiziyle başlıyor. Ardından bir seçim yapıp ve sabırlı olmayla devam ediyor. E, F D D D, P D D D, F K oranları da bize yol gösteriyor aslında. İşin özeti bu. E, bunun haricinde ondan sonra bakacağımız şey takas. Takasta e, söylenecek pek fazla bir şey yok aslında. Özet olarak mal toplu olmalı. Hemen bir örnek göstereyim. Toplu olmak ne demek? Bakın bu yirmi beş Eylül'deki Banvit senedinin takası. E, senedin dolaşımda otuz altı milyon dokuz yüz on dört bin lotu varmış toplam. E, bu lotun yirmi sekiz milyon sekiz yüz seksen beş bini T E B aracı kurumunda. Yani bu da dolaşımın yüzde yetmiş sekizi yapıyor. E, bu ne demek? Buradan ne anlıyoruz? E, T E B Bankası lotları toplamış. Ya belki patron, e, patron da olabilir tabii ki bu. Yani mal toplu. E, bu senette e, hareketler, sert hareketler mümkün yorumunu yapabiliyoruz. Yani malın toplu olması gerekli. Bunları da notlarımıza ekleyelim. Başka bir ters bir örnek göstereyim. Mesela Doko. Dolaşımda bir milyon sekiz yüz on bin lot var. Ee, bu lotun üç yüz altmış bini iş yatırımda. Yani yaklaşık yüzde yirmisi. iki yüz yirmi bin küsürü garantide, yüzde on ikiden fazla yapıyor bu da. Kalanı vakıfta. Vakıfta yüzde sekizlik pay var. Ak yatırımda yüzde sekizlik pay var. Ziraat'te yüzde yedilik pay var. Yapı Kredi'de yüzde altılık pay var. Citibank'ta yüzde beşlik pay var. Falan filan böyle devam ediyor. Buradan da yorum yapabiliyoruz.
Şunu, e, mal toplu değil. Yani e, patronun payı ya düşük kalmış, arttırmalı, arttıracak ya da e, burada spekülatörlerin savaşı olabilir. Yani çünkü e, iş yatırımının da hatırı sayılır derecede lotu var. Garantinin de öyle. Bunlar kendi aralarında savaşabilirler ve hareketler kısır kalabilir. Yani takasın toplu olması gerekli. Genel takas harici aynı zamanda bir aylık ve üç haftalık takasları da takip etmek gerekiyor. Bir aylık, üç aylık, haftalık takasları takip etmek gerekiyor. Mesela Doko dedik, Doko ile devam edelim. Doko'nun bir aylık takası. bir Eylül yirmi beş Eylül arasındaki takası bakın. Ee, iş yatırım on altı milyon, on altı bin adet lot satın almış. Vakıf on bin adet almış. Yatırım finansman altmış dokuz bin adet lot satarak tahtada en yüklü satıcı konumunda ve e, bu takas, mesela bu takası kötü olarak yorumlayabiliriz. Başka bir takas daha yorumlayalım beraber. Dok'ta rastgele açtım. Bir aylık takası. Global yüz bin lot almış. Net e, yüzde kırk yani. Dolaşımdaki bir ayın yüzde kırkı. I N G yetmiş iki bin lot almış. Bu da yüzde yirmi yedisi. Satıcılarda Ziraat altmış bin lot satarak yüzde otuzunu, yüzde yirmisini satmış. Genel takasın bir aylık. Yani buradan şu yorum yapabiliyoruz. Burada takas biraz daha toplu. Ee, alıcılar daha net, satıcılar biraz daha dağınık. Buradan bir hareket olması muhtemel diyoruz. Bunu da son zamanlarda hareket var mı veya bir toplanma eğilimi var mı? Yani mal toplanıyor mu? Birileri bir, bir beklentisi mi var? Niye toplasın ki bu adam yani bu kadar malı? Anlamak için yapıyoruz. Takas analizi de bu şekilde dedik ve e, şimdi en sevdiğimiz kısım olan teknik kısma geliyorum. Teknik kısmına geçmeden önce bizim biliyorsunuz ki çok önem verdiğimiz bir e, grafik var. E, bist yüz endeksimiz bizim için çok önemli. Ve e, burada yapabileceğimiz çok net bir yorum var aslında. Yani yatırımlarımızı bir ila altı aylık arası yaptığımızı varsayarsak borsada farkındaysanız genelde hep şöyle bir hareket söz konusu. Ocak iki bin dokuz, e, bir buçuk sene artmış, bir sene düşmüş. Bir buçuk sene artmış, bir sene düşmüş. Yani şunu demek istiyorum. Borsada hareketler hep şu şekilde gibi. Yani ne hiçbir zaman yükseliyor sürekli ne de sürekli düşüyor. Ee, yani buradan nasıl bir yorum yapıyoruz? Bizim diyelim buraya kadar her şeyi kafamızda kurduk. Öncelikle sektöre baktık. Tamam dedik. Ee, ben teknoloji sektörünün geleceğini açık düşünüyorum ve ilerleyişine devam edeceğini düşünüyorum dedik. Teknoloji sektörünü seçtik. Ardından sektörün rasyolarını inceledik. Yani verilerini inceledik. Sektöre yapılan yatırımlara baktık. Ardından şirketleri analiz etmeye başladık ve Diğerlerinden geri kalan e, fiyat karlılık oranı ve piyasa değeri, defter değeri oranları ortalamadan geride kalan ve aynı zamanda şirketin e, bilançosu iyiyse, üç aylık, senelik bilançoları iyi, bunu da beğendik. Aynı zamanda şirket de iyi yönetiliyor. Güzel yatırımları var, güzel duran varlıkları var dedik ve bu şirketi seçtik. Ondan sonra takasına da baktık. Takasta da malı toplu, e, patronun oranı yüklü sayılır derecede. E, bir aylık, üç aylık grafiklere de baktık. Takas grafiklerine mal da toplanıyor. Ama endekste artık doyum noktasına ulaşmış. Yani e, bin, bin iki yüz seviyelerinde diyelim. Tam buralardayız ama biz çok beğendik. Ne yapmamız lazım? Şimdi endeks doyum noktasındayken orta uzun vadeli yatırıma kesinlikle girilmez. Endeksin az önce bahsettiğim gibi sonuçta böyle bir grafik var endekste. Aşağı yukarı aşağı yukarı şeklinde. Zamanlamayı güzel tutturmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani mesela buralarda olabilirmiş. Buralarda olabilirmiş. Buralarda olabilirmiş. Yatırıma girmek için. Veya aynı şekilde korona düşüşü, e, tabii bunu herkes beklemezdi. Burada direkt mala girin de demiyorum. Çünkü sonuçta bir dönüş eğilimi görmek lazım. Yani buralarda değil de buralarda mala girilebilirmiş. dokuz yüz yirmi seviyelerinde mesela, örnek olarak söylüyorum tamamen. Burada asıl demek istediğim şey endeksin zamanını doğru tutturmak gerekiyor. Yani endeks mesela tarih zirvesindeyken e, orta uzun vadeli bir yatırıma girilmez. Ama endeks zirvesinden uzaksa, aşağılardaysa, buralardaysa, buralarda sayılabilir. E, bu yatırıma girilir. Ve aynı zamanda sonuçta biz e, orta uzun vadeli bir yatırım yapıyoruz. Bizim böyle bir amacımız var. E, böyle durumlarda grafiklere günlük ve haftalık bakmalıyız. Çünkü mesela grafiğe beş dakikalık bakalım. Yani beş dakikalıkta yaptığımız yorum bizim için e, daha kısa sürede tepki veriyor. Daha kısa sürede tepki verebilecek bir grafik öngörüsü sağlıyor bize. Ama eğer günlük ve haftalık grafiklere bakarsak e, yönü tayin etmemiz e, bir ve altı ay, bir ile altı ay sonraki ömrü tayin etmemiz bizim için daha kolay olacak. Bu dediğimi unutmayın kesinlikle. Grafiklere günlük ve haftalık bakıyoruz. Ve aynı zamanda kapanışları inceliyoruz. Yani e, şuradaki mumlar aslında pek de önemli değil. Bizim için önemli olan kapanışı nasıl yaptık. E, çünkü biliyorsunuz yani mesela burada bir e, gölge vermiş mum. Tam dirençte mesela. E, bu insanı yanıltabiliyor. Biz eğer orta uzun vadeli bir yatırım yapacaksak bir ila altı ay olmak üzere bunun kapanış beklememiz lazım arkadaşlar.
Yani bu değer üzerinde bir kapanış beklersek ne deriz? Direnç üzerinde kapanış geldi ve artık ee, direnç üstündeyiz yorumu yapabiliriz. Ama bakın burada bir gölge bıraktı ama üstüne atamadıysa böyle bir yorumu yapamıyoruz. Endekste bakmamız gereken şey bu. Onun haricinde endekste de baktık. Endekste güzel yerde. Diyelim tam da neredeyiz? Böyle yatay giden bir zaman. iki bin on altı zamanlarındayız. iki bin on beş iki bin on altı seneleri arasındayız. Önümüzde de Aselsan grafiği var. Diyelim. Ee, kaç dedik endekste? Şu Aselsan'dan örnek göstereceğim. Ondan daha güzel bir zaman seçmek istiyorum. Hı. Evet, iki bin on altı iki bin on beş zamanlarında almamız lazım. Tam o zamandan göstermem gerekiyor çünkü. Evet. Mesela grafiği de günlük yapalım. Tam şuralarda bakın. Aselsan'ın grafiğini de açtık. Artık yorum yapacağız. Grafik becerilerimizi göstereceğiz. Mesela her şey tamam. Ee, dediğimiz her şeye baktık. Sektör ortalamasına baktık, şirkete baktık, şirketin rasyolarına baktık. Ee, sektörün gerisinde dedik, takasına baktık, endekse baktık, endekste tamam. Bundan sonra artık açıyoruz grafiği ve teknik bilgilerimizi konuşturmaya başlıyoruz. Açtık mesela diyelim ee, tam iki bin on beşin başlarındayız. Burada biliyorsunuz ki bizim e, güzel bir formasyonumuz var. Nedir? Çanak formasyonu. Çanak formasyonu arkadaşlar özellikle günlük ve haftalık grafiklerde daha güzel çalışıyor. Ve e, tepkisini daha kısa sürede vermiyor tabii ki. Biraz daha uzun sürüyor bu tepkiyi vermesi. Ama sonuç olarak çalışma yüzdesi diğer periyotlara göre daha yüksek. Yani mesela beş dakikalıkta bir çanak formasyonu gördük diyelim. Bunun çalışma yüzdesi günlük veya haftalıktakine oranla daha düşük oluyor. Günlük ve haftalık grafiklerde bu formasyonlar oluşuyorsa çok yüksek ihtimalle gerçekleşecek demektir. Mesela biz iki bin on beşin Şubat ayında Aselsan iki seksen iki doksanlardayken her şeye baktık, Aselsan alacağımıza karar verdik artık. Şimdi de son işlem olarak Aselsan'ın kendi grafiğine bakıyoruz ve işleme nereden gireceğimizi düşünmeye çalışıyoruz.
Bakın burada gördüğünüz gibi iki doksan sekiz seviyesi direnç gibi duruyor çanak formasyonunda. Çanak formasyonunun hedefi de şuradan şöyle çizip hedefini göreceğiz. Klonla diyorum. Yaklaşık olarak dört küsür liralık bir hedef var. Yani biz e, neredeyse yüzde elli oranında bir kazanç hedefliyoruz. E, ama vademiz tabii ki bir ile altı ay. Ardından nereden giriş yapabileceğimizi düşünüyoruz senede. Senedin direnci üç. Kesinlikle öyle. Artı şu grafiklere bakalım gelin. Ee, şurada üçü kırmış. üç on liraya kadar gitmiş. Ardından geri gelmiş ve düşüş yapmış. Sonra tekrar üçü kırmış. Sonra tekrar geri gelmiş. Ee, burada bizim yapmamız gereken şey artık birinci onay, ikinci onay düşmüş. Buradan sonra üçü kırarken senette işlem almak. Yani Mart, Mart ortası gibi burada işlem almamız gerekiyor. üçü kırarken. Burada işleme girdik. Ardından yapmamız gereken tek şey beklemek olacak. Ee, dilerseniz burada tabii ki hani asıl hedefimiz dört on seviyeleri, dört on dört yirmi seviyeleri ama burada mesela dörde kadar dokundu. Biz burada sonuçta bu teknik e, formasyonların da yüzde bir, yüzde iki sapma oranları var. Yani mesela dört, dört on hedefi olan bir grafikte dört liradan satmak kimseye koymaz gibi olur. Aynı zamanda bir sapmayı da hesap ederek en azından ben kendi işlemlerimi böyle yapıyorum. Ya mesela ben burada ben olsam dört liraya satışı yazardım. üç liradan aldıklarım, aldığım lotları bakın Mart'ta aldım, Mayıs'ta sattım. iki ayda yüzde ellilik bir kazanç elde etmiş oldum. Aselsan grafiğini örnek olarak verdim sizlere. Umarım faydalı olmuştur. Şöyle tekrar bir özet geçelim. Ben bunları zaten açıklama kısmına da kademe adım adım yazacağım. Ee, bu P D D D oranlarını analiz edebildiğim sitelerin linklerini de bırakacağım alta. Ee, teknik analiz konusunda da e, kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu konuda kaçış yok. Teknik analiz, takas analizi. Bu konuda YouTube'da da çeşitli videolar var. Ee, aynı zamanda ben kendim de eğitim veriyorum. Bilgi almak isterseniz bana Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Son kez bir saydığımız adımları tekrar edip videomuzu bitirelim. Şimdi ilk başta Ee, iyi bir araştırma yapıyoruz ve iyi bir eğitim alıyoruz. Ardından sabır ve psikolojimizi ayarlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz borsa, borsa orta uzun vadeli bir yatırım aracı ve bizim de kendimizi buna göre ayarlamamız gerekiyor. Çünkü günlük işlemler oldukça riskli ve insanın psikolojisini bozabiliyor zamanla. Başlangıçta sektör analizi yapıyoruz. Ee, sektör ortalamalarına bakıyoruz. Ee, ardından sektörün içinden rasyoları, P D D D ve F K oranı geride kalmışlardan bir tanesini seçiyoruz. Şirketin finansal durumuna bakıyoruz. Gelişimi, ya-, ya-, yenilikleri, yapacak yatırımları inceliyoruz. Ardından takas ve teknik analize bakıyoruz. Takasta mal toplu mu? Buna bakıyoruz. Teknik analize geliyoruz ardından. Ee, endeksin durumuna bakıyoruz. Endeks güzel yerde mi? Alım yerinde mi? Zirvede mi? Diplerde mi? Dönüş var mı? Ya da artık zirveden aşağı dönüş var mı? Ya da dipten yukarı dönüş var mı? Bunlara bakıyoruz. Ardından senedin grafiğine bakıp uygun alım yeri ve e, hedef fiyatımızı belirleyip yapmamız gereken tek şey olan beklemeye geçiyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, bu videoda e, <clears throat> sizlere en çok kazandıran hisse senedi nasıl bulunur ve borsada stratejimiz nasıl olmalı orta uzun vadeli demiştim. Bunlardan bahsetmeye çalıştım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Umarım kafanızda e, bir şekil, bir strateji oluşmuştur. Oluşmadıysa artık oluşturmalısınız diyorum ve herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa eğer yorum kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Cevap verebildiğim kadarına cevap vermeyi düşünüyorum. Ve videomu beğendiyseniz arkadaşlarınıza önermeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.